Evet, ciddiyetli
Demek ki bizim yazılarımızı, programlarımızı ciddiyetle takip ediyorlar. Fakat İslam alemi uyuyor, hala birbirini çekiştirmek peşinde. Ya sen bunu yazdın, yok sen şunu yazdın. Biz birbirimizi yemekten, <laughs> öyle tabiri caizse gerçekleri, hakikati görmekten çok uzaktayız.
Papa hocam en son dikkat ederseniz bundan 2 ay evvel biz tabutu bulduk. Etiyopya'da tabut demeye başladı. Biz tabutu koyduk. Nemrut Dağı'nda kutsal tabutu çalma planları diye de en son yazı koyduk.
Evet.
Buradan girelim. Oradaki dağdaki höyüğün, Kızılhöyük'ün merkez olduğunu söyledik. Bunun üzerine gelişmeler olmaya başladı.
Evet. Şimdi hakikat zuhur edince şeytana telaş düşer. <laughs> Şeytan telaşa düştü. Çünkü Cenab-ı Allah'ın yeryüzünde nurunun tamamlamasının son aşamalarına geldik inşallah.
Evet.
Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah hiçbir zaman için kelamını tahrif ettirmez. Onlar zannediyorlar ki işte Tevrat'ı tahrif ettiler, İncil'i tahrif ettiler. Onların asıllarını Allah saklamıştır.
Allah'ım.
Kesinlikle ve kesinlikle saklamıştır. İşte Tevrat'ın aslı da bu şeyde Nemrut Dağı'nda Musa Aleyhisselam'ın kabrinin içerisinde. Bu artık insanların kalbine de oturdu. Gerçekten orası Musa Aleyhisselam'ın kabri ve Tevrat oradadır. O yapılanlar az önce anlattığımız gibi Hristiyan oyunları. Yani şeytan telaşa düştü. Telaşa düştü. Hakikat ortaya çıkacak da kendi hükmü kesilecek diye. Bu telaşın neticesinde bu tür şeylere dediğiniz gibi bizde İslam aleminde pek ilgilenen yokken Haçlı'nın en başındaki kimse bizzat bu konuya el attı. Demek ki ciddiyetle bizi takip ediyorlar. Burada Papa'nın ve o zihniyetin yaptığı tek şey Haçlı hilelerine başvurmaktır. Haçlı hileleriyle işte bizlerin, insanların akıllarını bulandırıp yok onlar bulmadı biz bulduk, aslı buradadır ki bunu yıllardır o Etiyopya'da olan tabut burada dedikleri Musa Aleyhisselam'ın emanetleri olsun, işte Tevrat'ın aslı buradadır dedikleri konuyu çok önceleri işlemişlerdi. Ben onu bir kanalda izlemiştim ve orada da hakikatin de o olmadığını kendileri o zaman teyit etmişlerdi. Yani gerçek Tevrat ayetlerinin orada olmadığını kendileri teyit etmişlerdi. Fakat şu anda ellerinde başka koz olmadığından kalkıp onu ortaya koydular. Hatta ikinci taktiği de oraya koydular. Yani sadece orada biz bulduk diye değil. Bir taraftan insanların aklını o tarafa çekip bir taraftan da bizim işte sizin yayınladığınız internet sitesine yayınladık, Akşam Gazetesi'nden çıkan haberde de bu Musa Aleyhisselam kabrinin üstünü kapatıp onu komple dağı yere indirip içeride kutsal tabut çıkaracaklar güya kendi fikirlerince. Sonradan tekrardan oraya ölecekler. Ama bunun için de muhasara altına alıp onun üstüne bir çelik konstrüksiyon çadır kurmayı düşünüyorlar. Güya koruma ve şey amaçlı yağmurdan olsun diğer Tahribatlardan korumak amaçlı. Oysa Türkiye'nin her tarafında çok eski tarihi eserler var. Neden onlara yapmıyorlar da özellikle Nemrut Dağı'ndaki, yani daha doğrusu Tuva Dağı'ndaki, Tuva Vadisi'ndeki Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kabrinin üzerine bu yapılmaya çalışıyor. Yani demek ki bizleri çok böyle şey görüyorlar. Bunlar anlamazlar, bilmezler hesabından görüyorlar. Ama şuna emin olsunlar. Yani bizim milletimiz de emin olsun, inananlar da emin olsun. Onlar da emin olsunlar ki bunu çıkaramayacaklar. Onlar dağı yere indirip yeniden inşa da etseler onu orada alamayacaklar. Çünkü Allah tarafından korunuyor ve muhasara altındadır. Mümkün değil bunu ortaya çıkarmaları. Hatta şunu da söylüyor olabilirler, ya bunlar kim ki çıkarırlar falan da. Allah dilediğini yapar. İsterse gider bir çocuğa çıkarttırır. İsterse gider Afrika'nın içerisinde bir güzel zenci kardeşimizi getirtir çıkarttırır. İsterse bir tane Eskimo getirtir çıkarır. O dilediğini yapar. Bu emaneti de bizim aldığımız sahih habere göre, yukarıdan aldığımız huzur peygamberden gelen haber, aldığımız habere göre bunu yine bu millet çıkaracaktır. Çünkü o hale geldi ki İslam da sadece bu ülkede kaldı. Gerçekleriyle birlikte kutsal emanetler de bu ülkede kaldı. İşte biliyorsunuz Resulullah Efendimizin kutsal emanetleri de burada sallallahu aleyhi ve sellem. Sancak da burada. Dolayısıyla Tevrat'ın da aslı kutsal olarak bu Anadolu topraklarında bu millete emanet edilmiştir. İnşallah yine onu bu millet çıkaracaktır.
Şimdi programın başında çünkü bu başlayacak olan çağın emareleri olduğu için dikkat çektim.
Evet. Tabii, tabii.
Hani garip başladı, garip devam ediyoruz şu an.
Hadis-i şerif o şekilde.
Yani evet. Fakat işin enteresanı bizim millet uyurken, İslam alemi uyurken ilahi yatçılar, yani işin yat kısmında olanlar uyurken ki Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 148. ayette Cenab-ı Allah kutsal emaneti, tabutun sırrını veriyor. Batı'da bir sürü bu konuda diziler çekilmiş. Sevgili seyirciler, The of Ark, Covenantal diye girin. Bakın binlerce gizli görüntü, hahamlar tabutu almışlar, ritüeller yapıyorlar, göreceksinizdir. Ve biz sizinle birlikte Allah'ın izniyle geldik. Oranın Tuva Vadisi olduğunu. Ondan sonra tabutun orada olduğunu söyledik. Papa bir anda, bakın ciddiyete bakın, Hristiyan aleminin en başındaki adam tabut bizde, biz Etiyopya'da çıkarız dedi.
Telaşlandı. Tepe ismi.
Bunun üzerine buraya da yazıda aldım. Şimdi size bırakacağım.
İnşallah.
Akşam gazetesindeki haber, silahları pastan koruyup ABD ordusuna yılda 3 milyar dolar tasarruf sağlayan örtüyü Türkiye'de.
TSK koruma sistemini inceliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri bu koruma sistemini inceliyor. Spotu sadece okuyorum.
Evet.
Örtü Nemrut'u da yağmur nedeniyle yok olmaktan kurtaracak. Kutsal tabutu olduğumuz yerde füze rampası mı var da silahlar için kullanılan bu örtüyü burada kullanacaksın?
Evet. Veya uçak savar mı var, değil mi? Neyi koruyacaksınız orada?
Neyi koruyacaksın? Ya bir şeyi havuza alıp alttan ne götürüyorsun arkeolojik adı altında?
Muhafaza altına alıyorsun.
Hocam bunları biraz hatırlatın.
Yani bizim milletimiz de emin olsun, inananlar da emin olsun. Onlar da emin olsunlar ki bunu çıkaramayacaklar. Orada o muhakkak 9 kişinin bulunması lazım. Biz bu haberleri kendi kafamızdan vermiyoruz. Veya kendi içimize doğdu, işte kalkıp bunu da ben burada anlatayım, böyle bir şey de yok. Haberlerimizi hep yukarıdan alıyoruz. Yani bize bildirilenler bunlar. Onlar dağı yere indirip yeniden inşa da etseler onu orada alamayacaklar. Çünkü Allah tarafından korunuyor ve muhasara altındadır. Mümkün değil bunu ortaya çıkarmaları. Oradaki çıkan kutsal kitabın, Tevrat'ın Kur'an-ı Kerim'le nasıl bağdaştığını, uyuştuğunu bizzat herkes görecek orada. Çünkü onun içerisinde İhlas Suresinin hemen hemen kardeşi, yani yakını var. Yani o ayeti aklımda kaldığı kadar şöyle size söyleyeyim. İşte aynı İhlas Suresindeki gibi Allah birdir, eşi yoktur, eşi benzeri yoktur, doğmamıştır, doğurulmamıştır, tüm kainatın sahibidir ve her şeyin sahibidir. Bu mealde ki tercüme edildikleri zaman da aynı şekilde çıkacak. Bu mealde ayet var içerisinde. Yani hemen hemen İhlas Suresi ve onun içerisinde Fatiha Suresi var beraberinde. Peki diyelim ki Etiyopya'dakini çıkardılar. Bunları nasıl insanlara izah edecekler? Burada da biraz düşünmek lazım. Tabii ki biz her şeyimizi Kur'an-ı Kerim'e göre teyit ettirdiğimiz için oradaki gerçek Tevrat'ın bu ayetlerle nasıl bağdaştığını da görecek ve içinde onların düşündüğü gibi 10 emir diye bir şey yoktur. 10 emir bizdeki 52 farz gibi veya işte bazı yerde 54 farz gibi farz olan bir 10 farzları var. Bu 10 emir odur. Yani Tevrat'ın tamamı sadece 10 emirden müteşekkil de değildir. Onun içerisinde Cenab-ı Allah'ın mübarek sözleri ve ayetleri var. İnşallah çıktığı zaman da bütün insanlar bunları görecekler. Heyet huzurunda çıkacak. Ve biz burada tekrar devletimizden de istirham ediyoruz. Yani ya siz çıkarın, biz de gelelim size gösterelim veya da bizim etrafımıza devletten görevli.
Ya da biz çıkaralım.
Çünkü orası UNESCO'nun şeyi altında, tarihi değerleri ne hikmetse hep onların koruması altına veriyorlar. Ki bizler belki de araştırma yapmayalım, altındaki ince sırları falan görmeyelim diye veriyorlar. Ama işte Turizm Bakanlığı'ndan bağlı, Kültür Bakanlığı'ndan bağlı burada bize bir icazet, izin. Daha doğrusu kendileri gelsinler beraber, bizler yanlarında olalım. Çünkü o 9 kişi orada olmazsa çıkaramazlar.
O 9 kişinin her birinin ayrı söyleyeceği birer kelam var yani. Bu onun anahtarıdır. Mesela bir tanesi fihi bismillah misal. Diğer bir arkadaşımız başka bir Bismillah'la ilgili bir sır. Diğeri bir başka. Bunları tamamlamadan orada o dağı komple yere indirseler, hatta dibinden ta magma tabakasına kadar çukur da açsalar bulamazlar, çıkaramazlar ortaya.
Biliyorsunuz 1900 yılların başında zaten kamuoyu bu konuyu bilmeden dinamit patlattılar orada.
Ha, evet. Evet. Dinamit patlattılar. Evet. Heykeller oradan yıkıldı zaten. Hem onun giriş kapıları kapandı, hem de o dağ 50 metre aşağı indi.
Allahu Ekber. Şimdi